Selam YouTube. Bugün sizinle birlikte GoPro Hero 7 White modelinin gece çekimini göreceğiz. Ekrandan göründüğü kadarıyla hoş gibi gibi. Açı çok güzel oldu. Tam istediğim gibi. Bizim arkadaşları bekliyorum. Tabii onlar motorcu değil. Arabacı da değil. Bir tane arabaları var. O arabayla gelecekler. Onları bekliyorum şimdi. O sırada da biraz çekim yapayım. Şunun lensini şöyle biraz sileyim. Belki daha kötü olmuştur. Pulsar işte, Bajaj. Güzel motor. Bizimki daha güzel. <laughs> Gece saat çok geç. <laughs> Herhalde 1 oldu. Keçiören Botanik Parkı. Oradayım. Arkamızda Ihlamur Vadisi var ileride falan. Bekliyoruz. Ama yanlış bilmiyorsam yarım saate falan anca geliyorlar. Çok yavaşlar çünkü. Arabayı ta Allah'ın dağına park etmişler. Önce arabanın oraya gidecekler. Arabayı alacaklar. Sonra bu yoldan gelecekler. Bu sırada ben de ses denemesi yapıyorum. Tabii motor çalışmıyorken ses çok güzel. Onda sıkıntı yok. Ama çalışıyor ve giderken nasıl olduğunu ben de bilmiyorum. Birazdan göreceğiz. Tam çeneme taktığım için aslında güzel alıyor olabilir. Güzel almıyor da olabilir. Onu sadece görerek test etmiş olacağız. Ay, sanki yanlış. Şu an ben düz duruyorum. Gidonum da düz duruyor. Bakayım. Tamam, şu an düz duruyor. Ama kamera sanırım yamuk duruyor. Evet, biraz yamuk duruyor. Çene takma aparatını yapıştırırken biraz yamuk yapıştırmış olabilirim. O yüzden yapacak çok bir şey yok. Hiç uğraşamam onunla. Çünkü silikonla falan yapıştırdım. Bayağı meşakkatli ve sıkıntılı bir iş. Bir de kaskı mahvediyor sökünce. Tekrar yapıştırınca falan çok sıkıntılı oluyor. O değil de kask şu an o kadar çok sıkıyor ki kafamı. Yani normalde tam geliyor ama durduğum yerde herhalde ağırlık bastı. Bir de gece geç saat olduğu için biraz yordu beni. Sevimli Bolt. Senin egzozunu son kez bağırtıyorum. Birkaç güne kesilecek senin sesin. Bakalım zevk alabileceğiz mi? Polis geliyor. Kesin duracak. Ne yapıyorsun sen burada diyecek. Ben de dedim arkadaşım bekliyorum diyeceğim. Bakayım. Durma. Güzel. Kafa sallayalım. Bu kim? Dur dur dur.
Kardeş yolda mı kaldın?
Abi Bağdat'a nasıl giderim?
Kardeşim yolda mı kaldın?
Yok.
Kalmadı.
<laughs> Bağdat'a nasıl giderim?
Kardeşim bu yolu takip et.
Ha, bu yol benim eve çıkıyor.
Yok kardeşim bu yolu takip et.
Tamam.
Hani dimdirek git. Ondan sonra sola dön kanka. Bir düz.
Ya hadi ama. <laughs> Bekle bekle.
Şimdi güzel kardeşim bir daha Furkan hakkında bir daha yorumdan da devam edebilir misin? Hani ilk önceki videoları sildin ya.
<laughs> Puşt ya.
Kardeşim bir daha söyler misin Furkan hakkında söylediklerini?
Çekmiyorum şu
Çekmiyor mu? Neyi çekmiyorsun kardeşim? Şurada kırmızı ışık yanıp sönüyor.
an. Bekleme modu. <laughs>
Hani tamam teknoloji özürlüsü olabilir kanka da o kadar da değil güzel kardeşim.
Peki.
Yani. Hani Furkan hakkında bir daha... Ha?
Ben de otursam çöker mi?
Çöker kardeşim.
Buradan oturursam çökmez.
Daha ne olacak ama?
<laughs> Evet, <laughs> bir ses geldi.
<laughs> Evet.
<laughs> Neyse maskemi takayım. Eğer motorcu arkadaşınız yoksa böyle meraklı arabacı da olmayan ama arabası olan.
Arabamız var.
Arabam var.
Araba var kardeşim. Araba var, huzur var.
Neyse arabaya laf etmeyeceğim. Çok getirdi götürdü beni. <laughs> Bir tane daha geliyor orada.
Oğlum arabaya ne laf edecek? Ayağımızı yerden kesiyor. Kardeşim. Hani buraya gelmeden önce
Madem dışarı çıkacaksın 2-3 saat öncesi haber verir insan der ki çıkacağız.
Kanka ben 2-3 saat önce uyuyordum.
Kendisi uyumuş işte.
bir şey dedim ki bak.
Ne yapıyorsun? Gel korona ol. <laughs>
Kanka. Bir şey dedim ki oğlum bu
Oğlum bu var ya kesin korona oldu. Geçen gittim dükkanın önüne en az 50 kişi bekliyordu ya.
tabii oğlum ben koronayım ama.
Gördün mü beni? O kadar gaz verdim kanka.
Yok oğlum.
Görmedin değil mi?
<laughs> Görmedim.
El falan ediyorum şöyle, yok. Önünde bir sürü adam vardı.
Ama bir tanesi şey yaptı ya, bir gaz verdi kanka.
Büyük ihtimal benimdir.
Bu mu şimdi kardeş bizim şey?
Motorla.
2-3 gün önce he.
Vay maşallah.
Olabilir ya. Ama bir ara şey yaptım bir.
Vereyim bir tur bin.
Oğlum harbiden lan bu. Kanka ben süremem.
Bir ses
<laughs>
Nasıl sürüyorsun lan bunu?
duydum kanka.
He?
Oğlum ben şeyde değil miydim o zaman?
Otur oğlum üstüne.
Şşş. Lan.
Oğlum biz buna nasıl oturacağız?
Abi be.
<laughs>
Ben mağazanın önünde değil miydim oğlum?
Kanka bilmiyorum.
Dışarıda değil miydim?
Ya hayır, öndeydin. İçindeydin yani.
Vay.
Yalnız yakıştı ha. Güzel bir yere geçelim bir fotoğraf çekelim.
Farklı oldu.
<laughs>
Nereye gidiyoruz oğlum?
Bilmiyorum, bir yere gidelim oturak işte. Kuzey Yıldızı'na mı gidelim?
Kuzey Yıldızı'na neyse.
Ama bir yerden çekirdek mekirdek alak. Sosyal mesafeyi koruyarak da 3'er metre arayla. He?
Bilmiyorum ya.
Olur, hadi gidelim.
Ben çok da duramam ya.
Bir saat dursak yeter oğlum, çok zor.
Oğlum zaten
<laughs> 12 olmadan evde olursun, merak etme.
Yok lan 12'yiz.
<laughs> Saat 9 dakika var lan zaten.
Zaten bizim patron arayacak diyecek ki <laughs> seni kovuyorum hani.
Sahura kadar buradayız. <laughs> Hadi gidelim.
Nereye gideceğiz oğlum onu?
Bilmiyorum, gezeriz.
Nereye gideceğiz lan?
Ne bileyim oğlum, gezeriz işte ya.
Bu da böyle pezevenk ya. Bu da böyle değil.
Motorcu olunca öyle oluyor. Gezmek için bir yere gidiyorsun. Dün 160 kilometre yol yaptım.
Kardeşim ben de artık yani çalışan bir insan olacağım için yani.
İnşallah, inşallah.
Perşembe.
Çek lan arabanı.
Bak nereden nereye gidiyoruz?
Fark etmez, olur. Kendime kameraman tuttum. <laughs> Oğlum camı aç, camı.
Oğlum senin yüzünden var ya sağa giremedim.
La gir dedim, selektör atıyorum, girmiyorsun.
Görmedin.
<laughs> Neyse bir şey olmaz. Gel geçersin sen önden. Daha 60 saniye var.
Oğlum kontağı kapat ya.
Ne?
Abi bu kaç beygir? <laughs>
Nazarın neydi? <laughs>
Kapat derken bunu kastetmemiştim lan. Abi bu kaç beygir?
Sırf seni duyayım diye yaptım.
Abi bu kaç beygir?
<laughs> 900.
Kaç basıyor?
500.
Basıyor mu?
<laughs> Yok kardeş, ölürüz o hızda.
Abi basıyor mu?
Otobana çıkmamız lazım. Böyle şehir içinde olmaz.
Oğlum manyak mısın? Ne basıyor?
<laughs>
Ben bile bunda 100 basıyorum, başka basmıyorum.
100 çok oğlum, 50 ile git lan, ortadan ikiye ayrılır bu.
Abi bu Şahin değil, Şahin değil.
Olsun, fiyat sonuçta. <laughs> Bak ya, kırmızıda geçti. Adam bana gelince 10'la gidiyor ya. 10'la. Neyse çarpmayayım.
Kardeşim.
Ha.
Bak böyle ilk başta aldığında, motoru aldığında aynama çarptı. Bak şuradaki aynama.
O zaman Falcon vardı lan, 2 sene oldu ona.
Bana ne?
<laughs> Çeksene. Çek lan çek. Yürü git. Ne var lan? Ne bakıyorsun? Kendime kameraman.
<laughs> Arada. Oğlum ben bunu <laughs> korkuyorum ya. Şimdi gaza getireceğim. Şurada bir tümsek vardı. Oğlum. Amına koyayım. Çıkıyor. Ya İlyas ya. Nerede o?
Oğlum camı aç camı.
Oğlum senin yüzünden var ya sağa giremedim.
La gir dedim, selektör atıyorum girmiyor.
Görmedim.
Neyse bir şey olmaz. Gel geçersin sen önden. Daha 60 saniye var. Neyse çarpmayayım.
Kardeşim.
Ha.
Oğlum etik mi yapalım, botanik mi yapalım? Amına koyayım.
Solardım, çiçek açardım. Şimdi ben o ben değilim.